Eliz uzaktan kumandalı arabasıyla masanın üzerinde oynuyor. Bana ver kumandayı istersen ben oynayayım biraz daha.
Tamam anne.
Ver bakalım bana, biraz da anne oynasın. Wow. Ama hadi hiç, bu arabalara hiç çarpmamaya çalışacağız, tamam mı? Wow, bu araba çok hızlı gidiyor ama ben çarptım ya. Aa. Ay düşecekti masanın <laughs> üzerinden. Bak buraya takıldı, o yüzden yere düşemiyor. Şimdi sen mi istiyorsun kumandayı? Ama masanın üzerinde çok zor gidiyor bu araba, değil mi Eliz? Vallahi gidecek, düşecek. Ay düşüyor daha az daha ya. Yine geliyor, geldi. <laughs> Wow, kırmızı uzaktan akülü araba çok güzel. Düşüyordu Eliz. Ama Eliz, bu uzaktan kumandalı arabamız, ışıklı arabamız masanın üzerinde çok zor gidiyor anneciğim. Bir de yerde deneyelim mi bakalım yerde nasıl gidecek? Bak gördün mü, yerde daha güzel gidiyor anneciğim. Sen bırak, o kendi geri gidiyor ve öne gidiyor. Kaçma araba, nereye kaçıyorsun ya? Eliz seninle oynamak istiyor. Evet, masanın üzerinde arabamız gitmedi. Aa kaçtı ya, kaçıyor kaçıyor. Eliz arabayı yakaladı geldi. Seni yaramaz araba seni. Eliz seni nasıl da yakaladı değil mi? Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın çocuklar.
Ama.